Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk serimiz birinci videosuna hoş geldiniz Knight Online. Çok sevdiğim bir oyundur. Evet. Start diyelim. Hayırlı uğurlu olsun. Açılsana be. Heh. Ben bir çarı falan açınca başlatacağım. Evet arkadaşlar, çarımı girdim, onu size göstereyim dedim. Benimle oynamak isteyenler hemen söylüyorum. Nerede olsam, nerede olsam gayı olsun. Zaten acayip acayip serverlar gelmiş. Tabii ki de Elmorat. Yani parti olacaksa Elmorat olacağız kardeş. Tek diyeceğim bu. Neyse. Çünkü hani Elmorat benim için daha bilgili oluyor. Elmorat Malede bir dakika şey vermedik. Dex X X X falan filan. İşte herkes biliyordur zaten. Yok. Evet, yazmış. Evet arkadaşlar. Teknik sıkıntılarımız oldu. Start yapacağım ama bug veriyor, ondan dolayı ben çarı açtım da oyuna devam edeceğim. Yani bilgiler bu. Bir de şunu saçını değiştireyim şöyle. Hayır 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 hayır. Geri gel, geri geri. Tamam. Evet. Şunu şöyle romantik bir şey olsun. Şöyle şundan. Tamam. Çarımızı açtık. Ben başlayınca oyunda videoyu devam edeceğim işte, her neyse ondan. Evet arkadaşlar, şanslıyız ki bug vermedi. Hayır ya, tıkladım ya. Arkadaşlar yine durduruyorum. <laughs> Özür dilerim. İşte bende böyle bir sıkıntı var. Hani tıklayınca direkt olarak gidiyor. Özür dilerim herkesten. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gaia'da açmıştık çarı. Gaia 1. Ne oldu? Hemen söyleyeyim sizlere. Minecraft'ım texture pack'ten dolayı çöktü. Hani yükledim, çalıştırdım, çöktü. Çok acayip bir olayı var bunun, anlamıyorum ben. Hani baya baya anlamıyorum. Öyle böyle değil, hiç anlamıyorum. Yardımcı olursanız çok sevinirim. Yalnız videonun ilk 2 dakikası çarı açmakla geçti. Ya ne kadar da sıkıntılı bir şey. Ve yalnız şu an durduramam. Eğer durdurursam yine girmeyecek. Ondan dolayı yani sohbet muhabbet yapalım. Başlıyor kulağa diyorum yani. Başladı. Oha lan, 4. 5'te olacak mı? Olmayacak. Ha, savaş kazanılmış, ondan dolayı veriyor bunları. I'ya basalım. Ha, bunu da bakalım. Evet. Başlayabiliriz. Haritayı doğru düzgün bir yere K ile şey açılıyordu. Şöyle. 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 Ne yapıyorduk biz hatırlamıyorum ben çünkü. Tamam, yardım edeceğim. Yardım edeceksem edeceğim. Sana ne kardeşim. Şunu şöyle alsak olmaz mı? Ama o zaman da şey olur. Biz bunu böyle alalım. Aynen. Yok, çok da tatsız oldu o zaman orada. Tamam. Tamam artık, of. Neyse. Of, hiç şey bırakmamışlar pezevenkler. Neyse, devam ediyoruz.
Niye böyle 2 XP ile başlıyoruz şuradan çok merak ediyorum. Knight'ı bilmeyenler, gerçi bilmeyenler izlemez de. Neyse ben ne olur ne olmaz söyleyeyim. Knight çok güzel bir oyundur. Serbest online bir oyun. Hani oynamak istiyorsanız gelin, benim adım Letra 123. L büyük 123 yani. Hani PM atın oynayalım. Sen iyi misin evlat? İyiyim yavrucuğum, iyiyim. Sen nasılsın? İyiyim. Allah'ım yarabbim ya, konuşmaya bak. Sonra onu bak bak. Şimdi size şuradaki konuşmayı dinletmem lazım. Soluk soluğa neredeyse ölüyordum. Beni kurtaracaksan diye erkenden gelmeliydin. Beni ne zamandır izgetli olmamı bekliyorsun. Neyse siz bunları izle, şey yapın. Ben geçeceğim arada bir. Usta Bay Patron sizi arıyor. Arıyor, arıyor adamı, bana ne? Aa, bir şey kesti oradaki. Repliği kesti, anlamadım. Neyse. 4 dakika olmuş. Part part çekeceğiz yine. İlk bölüm, ilk part falan filan. Ya genellikle hani ben başladığımda görev yapmam. Görev çok sıkıcı bir olay. Senin amacın ne değil mi? Şunu şöyle alalım. Ne bağırıyorsun lan? He? Artistin kim oğlum senin? Artistin kim lan? Bu arada başlayınca kit vermesi çok da güzel olmuş. Hani kit veriyor ya. Ne bileyim hani şunlar falan. Şunlar kit oluyor işte değil mi? Hani ben kit diye biliyorum. Minecraft'ta kitti. Herhalde burada da kitti. Şunların görevi varmış. Benim hiç anlamadığım, ilk defa duyduğum bir tane adam var. Gözcü nerede? Bana ne la? Ya adamlar beni burada tokatlıyor. Sen bana mesaj alıyorsun ya. Allah Allah ne kadar. Bir dakika arkadaşlar, telefon çalıyor. Evet arkadaşlar, telefonu çalıyormuş. Neyse. Bundan artılı bir şeyler düşüyordu herhalde ya. Madeni para. Bu arada oyunu Türkçe oynayacağım. En iyisi arkadaşlar şöyle yapalım. Ben 7 level olunca devam ettireyim. Evet arkadaşlar, devam ettireyim dedim. Hani böyle parti falan yaptılar. Ha, ben oraya basmışım. Hani böyle parti falan yaptılar. Canım istedi. Ben de hani gireyim. Atak yapmamı söylüyorlar. Siz atak yapın lan. Benim artistliğim oğlum. Neyse. Her neyse. Kayınmayın işte. Oyunu hatırlıyorum herhalde. Hatırlıyorum da hani ben bayağıdır oynamıyorum açıkçası. Yenilikler olmuştur. Hani ilk girdiğimde böyle patch yüklendi falan. Videoyu durdurdum. Yani sonradan silmek zorunda kaldım tabi de. İkinci deneyişim bu. Ha, Roga Armor destekleri bana geldiyse olur. Çünkü hani bunda health bonus olayı var. Böyle başta health bonus olayı veriyor. Level 5.
Neyse biz devam edelim. Arada bir online oynadığımız da olacak. Benim Abdullah diye bir arkadaşım vardı, hatırlıyorsunuzdur. Ona da oyunu öğreteceğim. Oynayacağız hani açıkçası. Ve orada biz buraların sahibi olduk lan. Parti kırdık oğlum. Yemin. Neyse. Ya AFK olayı vardı, hatırlıyorum ya. Ne kadar da tatlıydı ya. O altıda Allah cezanı versin. Bu arada ICS diye bir şey varmış. ICS'den dolayı şey yapamıyormuşuz biz. Trade, aktarma trade her neyse o şeyden yapamıyormuşuz. Çok acayip bir olay değil mi? Ne bileyim, ICS nedir kardeşim ya? Ha, 6 level olduk zaten, 7 level olunca asıl olay başlayacak. Olayımız nedir? Tabii ki de olayımız şeydir. <clears throat> Şeyi şey yapan şey neyse işte ondan. Ya işte bulcanlar. Şu hani şuradaki karşı mahallede oturanlar hani var ya, bak şunlar. Şu şeyler, şu salaklar. Dalalım. 7 levelde olacağız hani Allah izin verirse. Ben 7 level olunca falan mı devam ettirsem, hani öyle bir şey mi yapsam? Aynen, çünkü zamanımız çok kısıtlı. Evet arkadaşlar, düşünün taşının, hani ben videoyu durdurunca şey oluyor, hani siz izleyemiyorsunuz zaten, siz izleyemiyorsanız da bir anlamı kalmıyor yani, değil mi? Bir 33 XP oldu yani %33. Sonra devam ettirdim. Yani hala da devam ettiriyorum yani, bu konuşma nereye bağlayacak? Acayip acayip yerlere bağlayacak. Tek gelin oğlum artistliğiniz gibi zaten vurursanız da işlemiyor. Çünkü hani bizde artılar falan zırh var ya, hani artı 3 zırhlar. Artı 3'ten sonrası zaten Kekon'a işlemiyor diye biliyorum ben. O kit bu yüzden geliyor bize. İki tane kılıç takıyoruz değil mi? Aynen. Ya artı 4 şey yanlış şeye gitti ha. Artı 4 bıçak şeye gitti. O geri zekalıya. Tek başıma olsaydım o artı 4 bıçak benim olmuştu. Tek başıma olsaydım o artı 4 bıçak benim olmuştu ama. O artı 4 şuna mı dalsak lan? Dalayım, aynen aynen dalayım. Oo birader sen gel. Oo ne koyuyor la? Ya bak senin babana daldım zaten. Babam beni kesecek bugün. Ya bak gittim babasına daldım oğlum, bana yardım edin bak. Artistlik taslamayın lan, bana yardım edin ha. Döverim hepinizi. Artistlik taslamayın. Oğlum yardım edin lan. Lan kutusu bana düşsün de ne olursa olsun. Ha. Ya Roga ayakkabıları yine gittik sen salan birine ya. Bana ne olur ne olmaz her şey düşüyor. Bir tane Roga ayakkabısı düşemiyor. Asas ayakkabısı her neyse her ne şey. O düşemiyor. Oğlum burada çok pis parti kurmuşlar yalnız. Biz tamam 7 leveliz tamam. Şimdi hepinizin ağzına sıçtım. Çok da güzel oldu. Ben bunu ana skill diyorum hani. Çünkü bu zaten bu olmazsa olmaz yani. İlk 10 levelde bu olmazsa olmaz. Arkadaşlar ben size şimdi şöyle göstereceğim bunu.
Bunu da gösteremem. Level 10 diyorsun da biz daha 7'yiz. 2'ye basıyoruz bu kadar. 4'e basıyoruz bu kadar ama bu 3'ün yeri ayrı bir şey. <laughs> Yalnız bu bir koyuyor. Üf. Hani bu hançerli 2 normalde adı neydi hatırlamıyorum. Hani ben İngilizce oynamıyordum genellikle. Türkçe çıktığından beri Türkçe oynuyorum. O yüzden İngilizce çok da bir şey hatırlamıyorum. Ne bileyim işte hani oynamak güzel. Tek diyebileceğim bu. Hani zaten geriye hep bunda kasacağız. 9 dakika.